Beşinci haftada bir bezelye tanesi büyüklüğündedir. Yirminci haftada anne, bebeğin uyuduğunu ya da uyanık olduğunu hisseder. Dokuz aylıkken hayatının en tehlikeli yolculuğuna hazırdır. Basit bir hücreden yetişkin bir insana, bebeklik çağından hayatının sonuna. Birazdan programımızda izleyeceğiz. Yeni bir yaşamın başlangıcı. Neredeyse gözle görülemeyecek kadar ufak, döllenmiş bir insan yumurtası. İzleyen dokuz ay boyunca milyonlarca kez bölünüp gelişecek. Ana rahminde biçim ve boyut değiştirerek giderek bir insan formunu alacak. Tek bir yumurta iki trilyon hücreden oluşan karmaşık bir organizmaya dönüştü. Artık dış dünyada yaşayabilecek bir bebek oldu. on iki saat önce Valeri ve eşi yeni bir hayat meydana getirdi. Küçük kızları Lorin için bir erkek ya da kız kardeş. Her canlı ebeveyne ihtiyaç duyar. Fiziksel ve kişisel özelliklerin çoğu ana babadan yavrulara kalıtım yoluyla geçer. Aileler ilk çocukla sonraki çocuklarının neye benzeyeceği hakkında fazla bilgi edinemez. İnsanoğlu gibi tüm memelilerde oluşum aylarını ana rahminin güvenli ortamında geçirirler.
Bir kadın tüm yumurtalarını iki sepette toplar, yumurtalıklarında. Olgun yumurta, insan bedenindeki en büyük ve gözle görülebilen tek hücredir. Ayda bir yumurtalıktan ayrılıp fallop tüplerine doğru sürüklenir. Sperm yumurtaya ulaşmayı başarırsa bu yeni bir yaşamın başlangıcı olabilir. Valerie'nin eşine ait yüzlerce sperm yumurtanın etrafına üşüştü ancak sadece bir tanesi başarılı olacak. D N A'nın içerdiği genetik bilgiyi taşıyan bu değerli kargo, annenin genleriyle karışacak, benzersiz genetik yapıda yeni bir canlı oluşturacak. Bu kimyasal komutlar hayati bir plana uyulmasını sağlar. Vücuttaki her dokunun, her organın doğru zamanda doğru yerde oluşmasını garantiler. Valerie'nin rahmindeki yumurtanın döllenmesinden bu yana dört hafta geçti. Şüphelerine rağmen henüz bir işaret görülmediğinden hamile olup olmadığına emin değil. Oysa geçen ay bedeninde birçok önemli olay oldu. Döllenmeden bir buçuk gün sonra yumurta iki hücreye bölünür. Fallop tüplerindeki bir haftalık yolculuk sırasında hücreler hiç durmadan bölünürler. Bu süreç yavaş başlar ve giderek hızlanır. Hücreler bölündükçe ufalırlar. Ancak gelişen hücre kümesi akıl almaz şekilde ilk baştaki yumurta boyutunda kalır. Nihayet hücreler rahme ulaşırlar. Rahmin süngerimsi dokusu hücrelerin yerleşmesi için kalınlaşmıştır. Valerie'nin yeni bebeği annesinin bedeninden beslenerek büyümekte. Her hücrede sadece o hücreye has genler tetiklenmiş durumda. Bir yığın kimyasal iletiyle hücrelere bir göz ya da bir kalp ya da bir kol parçası olmaları bildiriliyor. Bu basit bölünme ve çoğalmanın ardından birbirinin eşi olan hücrelerde değişimler görülür. Kümedeki bazı hücreler şekil almaya başlar. Bir aydan kısa bir sürede döllenmiş yumurta embriyo olur. Bir ucu başıdır, diğeri ise kuyruk.
Arka kısımdaki kabartı beyin, bel kemiği ve deriyi oluşturacaktır. Diğer hücreler sindirim organları, iskelet ve kas haline dönüşecektir. Tomurcuklar büyümeye başlar. Bunlar aşamalı biçimde bacak, kol, karaciğer ve kalp şeklini alacaktır. Üç hafta gibi kısa bir sürede minicik bir kalbin atışları ve kan dolaşımı başlar. Kalp iki basit tüpten oluşur. Dört odalı kalbin oluşumu için daha birkaç hafta gerekir. Buna rağmen bu ilkel kalp bir an evvel pompa işlevini üstlenmek zorundadır. Bir ay sonra bebeğin işleyen kalbinin yanı sıra beyni, gözleri, bel kemiği, akciğerleri, midesi, böbrekleri ve bağırsakları da oluşmaya başlamıştır. Valerie'nin aybaşı tarihi iki hafta gecikti ve sabahları kendini halsiz hissediyor. Şüphelerini kontrol etme zamanı geldi. Sonuç idrar tahlilinde saklı. Minik embriyo Valerie'nin bedenindeki kimyasal dengeyi alt üst ediyor. Bedenine dağılan yeni hormonlar onu hasta ediyor. İdrarda ortaya çıkan hormon fazlalığı gebelik testinde belirleniyor ve sonuç pozitif çıkıyor. Artık beş haftalık ve bir bezelye büyüklüğünde olan Valerie'nin bebeği zarına göbek bağının başlangıcıyla bağlıdır. Çene ortaya çıkmıştır ve beynin hızlı gelişimi başlamıştır. Birkaç gün sonra bebeğin başı bedeninin tümüne kıyasla üçte bir oranındadır. Koyu alan gözün retinasına dönüşecektir. Gözler tamamen açık olmasına karşın henüz göz kapakları oluşmamıştır. Bebeğin kalbi artık daha güçlü atmaktadır. Kıkırdaklarla desteklenmiş elleri yüzgeci andırır. Çok yakında kemikler oluşmaya başlayacaktır. Altıncı haftada el ve ayak parmakları hala perdeli fakat hızla büyümektedir. Anne adayının ikinci aybaşı tarihi de geçmiştir. Dudaklar, ağız, dil ve daha sonra yirmi süt dişi haline gelecek tomurcukların başlangıcı da görünmeye başlamıştır. Daha yedinci haftada ultrason ekranında bebeğin ilk hareketleri gözlemlenir. Anne adayı henüz embriyo çok küçük olduğundan bir şey hissetmez. Embriyo yaklaşık bir gram ağırlığındadır. Buna rağmen yeni ve eşsiz bir yüzün hatları ortaya çıkmaya başlamıştır. Bebeğin uzuvları artık daha uzundur. Parmak uçları şişmiş ve duyarlı alanlar oluşmuştur. Bu poz yedi haftalık bir embriyonun karakteristik özelliklerine sahiptir.
sekizinci haftanın sonuna doğru embriyo oluşmuş, nihayet bir insana benzemeye başlamıştır. on altı milimetreden biraz daha uzun boyuyla ilk gerçek kemikleri oluşmaya başlar ve fetüs biçimini alır. Valerie'nin içinde uzuv ve organ açısından eksiksiz minik bir insan yaşamasına rağmen dışarıdan bakıldığında fark edilir bir değişiklik yoktur. Bebek hala baş parmağından ufaktır. dokuzuncu haftada fetüs bütünüyle orantısız hale gelir. Başı neredeyse boyunun yarısı kadardır. Annesine göbek bağından bağlı bebek sıvı dolu bir kesede yüzer. Burun delikleri tıkalıdır ve yapışkan çıkıntılar gözlerini kapatmıştır. Ayak ve avuç içi izleri artık yaşamı boyunca sabitlenmiştir. Derisinin ince dokusundan kan damarları kolayca seçilmekte. Başının boyutlarına oranla beyin henüz çok ilkeldir. Gerçek şuura işaret eden hiçbir belirti yoktur. Uzuvlarda seyirme gözlenir fakat hareketler ancak beş hafta sonra senkronize hale gelecektir. on dördüncü haftanın sonunda bebeğin bedeni başının gelişimine yetişir. İlk kez bacakları kollarından uzundur.
Since he was about two months. Oh, bless, what a super boy.
Valeri bebeğin hareketlerini ancak kolu veya bacağı rahminin bir tarafına çarptığında hissedebilir. Zoe'nin bebeği ana rahminde sürekli attığı tekmelerle varlığını hatırlatır. Zoe gebelik sürecinin yarısını geride bırakmıştır ve ilk o doğum yapacaktır.
This is, I said to Andrew after I there, and I said, this is no good. I said, everybody brings her presents, and she hasn't done anything. I've done all the work and I've got nothing.
Valerie'nin on dört haftalık fetüsü refleks sayısını arttırmıştır. Etrafını saran sıvının ufak miktarlarını yutar ve dışarı çıkarır.
Baş parmağını emmeye başlamıştır. Bu refleks bebeğin ileriki hayatında kullanacağı emme ve nefes alma hareketinin bir pratiğidir. Genellikle belirli bir elin baş parmağını tercih eder. Bu da bebeğin ileride sağ veya sol elini kullanacağına dair bir işarettir. Kaba saba bir küreye benzeyen eli artık ufacık ve mükemmel bir şekle sahip parmaklarıyla narin bir ele dönüşmüştür. Artık bebeğin uykuyla bölünen aktif dönemleri vardır. Dinlenirken tercih ettiği pozisyon annesinin bel kemiğinin üzerine oturmaktır. Uyanıkken bazen rahim içinde göbek bağının etrafında döner. Fetüs nihayet şişmanlamaya başlamıştır. on altıncı haftada rahmi tamamen doldurmaktadır. Bundan böyle annenin karnı büyüyen bebeğe uygun olarak genişleyecektir. Gebeliğin kalan kısmı boyunca bebeğin ağırlığı yirmi sekiz gramdan yaklaşık üç buçuk kilograma yükselecektir. yirminci haftada rutin ultrason tetkiki bebeğin normal gelişimini ve cinsiyetin erkek olduğunu saptar. Göbek kordonunda kan dolaşımı görünür. Bu bebeğin yaşam bağıdır. Bebeğe gıda ve oksijen sağlar ve artıkları dışarı atar. Bu kordon aynı zamanda fetüsü plasentaya bağlar. Plasenta, bebeğin akciğerleri, karaciğeri, sindirim organları işlevini yürütür. Bu sırada annenin kanı doğrudan bebeğin kanıyla karışmaz.
Pompalamayı gerçekleştiren iki bölme ile kanın geri çekilme bölmeleri.
Pumping chambers and the two receiving chambers, cross, the four-chamber view.
Bunlar birbirlerini dik olarak keser. Buna dört bölmeli görüntü denir. Eğer renklendirirsek kalbe giden kan dolaşımını görebiliriz.
Put some colour on, it'll allow us to see the blood flow through the heart.
Bebeğin kalbi annesininkinden iki kat hızlı atmaktadır. Kalbin dört bölmesi de gayet iyi işlemekte, birkaç kaşık dolusu kanı minik bedene pompalamaktadır. Peki bebek neler hissediyor? Acaba biraz yorgun mu? Bebek kendine giderek dar gelen rahmin içinde hareket ettikçe tırnaklarının ince derisini yırtma tehlikesi de artar. Bazı bebekler doğduklarında yüzlerinde tırnak yaraları vardır. Fakat bir korunma söz konusu. on üçüncü haftada tüyler uzamaya başlar. Ardından tüyler sayesinde yerinde kalan beyaz ve yapışkan bir salgı tüm bedeni kaplar. Gebeliğin geri kalan döneminde bebeğin hassas tenini etrafındaki aşındırıcı sıvıdan korur.
Zoe'nin gebeliği o derece ilerledi ki yürümekte zorlanıyor. Valerie'nin bebeği henüz rahim içinin korunaklı ortamına ihtiyaç duyarken, Zoe'nin otuz haftalık bebeği neredeyse bağımsız bir insan haline gelmiştir. Ortalama bir bebeğin ana rahminde iki ay daha kalması gerekir. Ancak Zoe'nin bebeği şimdi doğsa bile modern hastanelerdeki bakım sayesinde yaşama şansı yüksektir. Zoe'nin önünde sadece dört hafta kalmıştır. Bu aşamada kadınlar ortalama olarak on üç buçuk kilogram almıştır bile. Doğum yakında gerçekleşeceğinden artık uçakla yolculuk yapamaz. Bebeklerin ne zaman doğacağı belli olmaz. Sadece yüzde beşi öngörülen tarihte doğarlar. Bebek artık dönmüştür ve baş aşağı konumunu almıştır. Bu doğum için en kolay konumdur. dokuz aylık bekleme sona ermiştir. Zoe'nin bebeği hayattaki en tehlikeli yolculuğuna başlamak üzeredir. Doğum kanalından aşağı doğru on santimetrelik bu yolculuk, rahmin sıcak ve emniyetli ortamından dış dünyaya, diğer insanların arasına doğru bir yolculuktur. Zoe'nin doğumun hızı üzerine hiçbir kontrolü yoktur. Rahmindeki kuvvetli kasılmalar bebeği dışarı iter. Başlangıçta kasılmalar her yirmi dakikada bir gelir. Şu anda kasılmaların arası birkaç dakikaya düştü. Zoe karın kaslarıyla iterek doğuma yardımcı olmaya çalışıyor ama bu şart değil. Komadaki kadınlar bile doğum yapabilmiştir. Doğum devam ederken bebeğin başı rahmin dar kanalında zorlanmaktadır. Kanalın eni normalde bir santimden daha dardır. Bu ileri aşamada bile kasılmalar arasında gevşeme fırsatı bulunabilir. on santimetrelik yolun sonunda bebek dış dünyayla yüz yüze gelir. Akciğerler düzenli olarak çalışana dek bebek oksijen eksikliği yüzünden mavi bir renk alabilir.
Ağlamaları sayesinde nefes borusu açılır, al yuvarlar tenini sağlıklı pembe bir renge kavuşturur.
Oh, he is big. I think he's about nine
Zoe dokuz aydır içinde taşıdığı bebeğini sonunda görüyor. Ortalama olarak erkek bebekler kız bebeklere göre ana rahminde bir gün daha az kalır. Buna rağmen birkaç yüz gram daha ağır doğar.
Green eyebrows. <laughs>
Yeni doğan bebek potansiyel açısından zengin fakat beceri açısından yetersizdir. Uyuduğu sırada bile emebilir, yutabilir, tükürük salgılayabilir, ağlayabilir, koklayabilir, tad alabilir ve duyabilir. Esner, hıçkırır, hapşırır, öksürür ve gerinir. Buna rağmen yıllar boyunca ailesinin bakımına muhtaç olacaktır. Doğumdan bir hafta sonra Zoe dünyaya getirdiği yeni canlıyı tanıyıp sevmeye başlamıştır. Valerie içinse endişeli bekleyiş devam etmektedir. Bebeği ise içinde bulunabileceği en rahat ortamda son haftaların keyfini çıkarmaktadır. İnsan bedeni doğduğunda hemen hemen tamamlanmıştır. Görüntümüz ve kişiliğimizin büyük bir bölümü neredeyse belirlenmiştir. Dokuz kısa ay boyunca rahmin içinde mucizevi bir değişim meydana gelmiştir. Tek ve basit bir hücreden yeni ve eşsiz bir canlı doğmuştur.